YouTube kanalımdan hepinize sevgiler, selamlar. Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok beğeneceğiniz çıtır çıtır şahane bir cevizli el açması baklava tarifi hazırladım. Tarifi kesinlikle denemenizi tavsiye ediyor. Hemen yapımına geçiyorum. Öncelikle şerbetimizi hazırlayalım. Tencerenin içerisine 5 su bardağı toz şekeri, 6 su bardağı soğuk suyu ilave edip karıştırarak ocağa alalım. Şerbetim kaynamaya başladı. İçerisine bir tane taze sıkılmış limon suyu ve ince bir dilim limonu ekledim. Orta ateşte yaklaşık 25-30 dakika şerbet iyice koyulaşana kadar kaynatıp sonrasında şerbetimi soğumaya bıraktım. Yoğurma kabına 1 çay bardağı ılık su, 1 çay bardağı ılık süt, 1 çay bardağı sıvı yağ, 1 yemek kaşığı sirke, 1 çay kaşığı karbonat, 1 çay kaşığı tuz, 2 adet yumurtayı alıp şöyle bir karıştıralım. Unu azar azar kontrollü bir şekilde ekleyerek hamurumuzu yoğurmaya başlayalım. Ben toplamda 5,5 su bardağı baklavalık un kullandım arkadaşlar. Bu miktar yumurtanızın büyüklüğüne, ununuzun kalitesine göre değişebilir. Hamurumuz yumuşak kıvamlı, hafif ele yapışan bir hamur olmalı. Hamuru yoğurduktan sonra tezgaha aldım. Yaklaşık 4-5 dakika iyice özleşene kadar yoğurup toparladım. Hamuru ortadan iki parçaya bölüp eşit 20 tane yumurta büyüklüğünde beze yaptım. Bezelerimi hiç bekletmeden hemen bol nişasta ile tatlı tabağı boyutunda açmaya başladım. Hepsini açıp tepsimin tabanını nişasta döküp kat kat üst üste nişasta koyarak tepsimin içerisine dizdim. Bu şekilde 1-1,5 saat kadar oda ısısında dinlenmeye bıraktım. Dinlenen bezelerimizi açmaya başladım. Şöyle ikişerli olacak şekilde tezgaha aldım. Arasına bolca nişasta verdim. Öncelikle vermiş olduğum bu nişasta yeterli gelecektir arkadaşlar. Sonrasında nişasta gerekmedikçe vermeyelim. Çünkü çok fazla nişasta baklavanızın hamurlaşmasını ve kuruyup yufkasının açılmamasını sağlıyor. Büyütebildiğimiz kadar açarak inceltelim.
Yufkayı tamamen büyüttüm. Şöyle tepsiyi tam ortasına alarak kenar kısımlarını kesip çıkarttım. Önce tepsinin tabanına kenarlarından ayırmış olduğum parçaları birbirinden ayırarak düzelttim. Sonrasında tekli büyük parçayı da koyup bu şekilde tabanını hazırladım. Diğer yufkalarımı da hepsini bu şekilde açtım. Dilerseniz bu şekilde tek tek açıp hemen tepsiye dizebilir ya da birazdan size göstereceğim gibi oklavaya sararak hepsini hazırlayıp sonrasında tepsiye dizebilirsiniz. Asla birbirine yapışmıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kendiliğinden ayrılıyor. İnanılmaz yapımı kolay ve zevkli. Ben hepsini açıp yedek bir oklavaya sardım. Kurumaması için de üzerine bir bez örtelim. Sizlere şöyle yufkamın inceliğini de göstermeden geçmek istemedim. Sarmış olduğum yufkaları tekrar tezgaha aldım. Gördüğünüz gibi asla birbirine yapışma olmadı. Gönül rahatlığıyla bu yöntemi deneyebilirsiniz. Keserek çıkartalım. İlk 10 yufkayı bu şekilde tepsime dizdim. Kenarlarını da sayarsak 20 kat baklava yapmış olduk arkadaşlar. Sonrasında arasına bolca ceviz serpiştirdim arkadaşlar. Ben bugün cevizli yaptım. Siz dilerseniz fındık ya da fıstıkla da bu şekilde yapabilirsiniz. Diğer yufkaları da aynı şekilde açıp tepsimize dizelim. Eğer tarifimi buraya kadar izlediyseniz yorum kısmına beni nerelerden izlediğinizi yazarsanız varlığınızdan haberdar olmuş olacağım. Yorumlarınız benim için çok kıymetli arkadaşlar. Sonuncu yufkamı da açıp tepsime dizdim. Üzerinin düzgün olması için kenarlardan hafifçe içe doğru bastırarak düzeltelim. Baklavamı kare olacak şekilde dilimledim.
Üzeri için 250 gram tereyağını erittim. Tereyağı tamamen soğudu. Hemen şöyle süzüp tortusunu ayırdım. Tereyağını yumuşatmak için içerisine 1 çay bardağı sıvı yağ ekledim. Baklavanın üzerine yağın tamamını döktüm. Fırınım 165 derecede ısınıyor arkadaşlar. Baklavamı yaklaşık 1,5 saat 165 derecelik fırında iyice kızarana kadar pişirdim. Baklavamız pişti. Fırından aldım. Soğuk şerbeti sıcak baklavayla buluşturdum. 1-2 saat dinlendirip sonrasında servis edebilirsiniz arkadaşlar. İnanılmaz güzel oldu. Ben şöyle çok fazla dinlendirmeden sizlere hemen şöyle göstermek istiyorum. İnanılmaz güzel oldu. Çıtır çıtır harika bir cevizli baklava tarifi hazırlamış olduk. Baklavamın son hali bu şekilde arkadaşlar.